Tamam, seste bir şey yokmuş. Sesi açacağım. Sesle izleyebiliriz burayı.
Kamerayla bakıyorum her yere.
Sen bakmaya devam et. Ben main'e bir daha smoke açacağım.
Ve aa, aa, aa koşuyor.
Koş birim.
Patlattım. Ulti yedim.
Ulti yemedim.
Main'e smoke attım.
At. Patlattı beni. Çıktı. Öldü.
Rez var. Verme Brando.
Rezledi. Flash attım. Ö, tam daha girmeyelim içeri. Sana attım, içeri girmeyin.
Arkaya
İşe bakıyorum full.
Kapı açtı. Sen fightlamasana Emre. Bakıyorum ben. beş canım var, ben
Tamam.
Kanka C T'ye timing var B'de.
info alırım ben.
O da orada.
Main last.
Spike A'da düştü.
Bakıyorsun Bırak.
Demiyorum.
Deme ya.
Tedirgin oldum.
Tamam, bu kadar. Görevimizi yaptık. Sözümüzü tuttuk.